2026'dayız ve artık oyunlarla filmler arasındaki o ince çizgi resmen silindi. Bugün ekran karşısında gözlerinizi ovuşturmanıza sebep olacak, görselliğiyle ilahi seviyeye, hikayesiyle ve oynanışıyla sizi başından kaldırmayacak o üç farklı dünyayı masaya yatırıyoruz. İlk oyunumuz SENUA'S Sacrifice. Fakat her iki oyunu da anlatacağım. Önce zihnimizin en derin cehennemine, HELLBLADE serisine dalıyoruz. İlk oyun SENUA'S Sacrifice ile o psikolojik yıkımı iliklerimize kadar hissetmiştik. Kabul edelim, ilk oyundaki o bulmacalar bazen bizi gerçekten yoruyor ve akışı baltalıyordu. Ama ikinci oyunla birlikte her şey değişti. Saga, HELLBLADE 2'de bulmaca yapısı resmen evrim geçirmiş. Artık sizi yormayan, sıkmayan, aksine o muazzam atmosferin içinde akıp gitmenizi sağlayan bir deneyime dönüşmüş. Oynanış mekanikleri belki çok karmaşık değil ama hikaye anlatımı ve o grafikler resmen ilahi bir boyutta. Karakterin her yüz ifadesi, her çığlığı resmen ekranın içinden çıkıp ruhunuza dokunuyor ve sesleri özellikle gerçek manada emek verilmiş bir oyundur. Bu oyuna genel olarak puanım 10 üzerinden 9.3 ve kesinlikle oynanması gereken efsanelerden birisi. İkinci oyun SCORN. Öncelikle bildiğiniz tüm oyunları, oyun mekaniklerini unutun. Bu sizi bambaşka bir dünyaya, oyun kültürünüzün tepetaklak olacağı bir evrene sokacak. Kim olduğunuzu veya neden orada olduğunuzu bilmediğiniz, etin, kemiğin ve metalin birbirine geçtiği devasa bir mezarlıkta bir et yığını olarak uyanıyorsunuz. Hikaye tarafında bizi bazen amaçsız bir ilerleyişin içine bıraksa da aslında bu sessiz çığlıklarla dolu dünyada sadece var olmaya ve bu çürümüş medeniyetin sırrını çözmeye çalışıyoruz. Kelimelerin bittiği ve kabusların başladığı o biyomekanik dünyaya geçiyoruz. Bu oyunun grafik kalitesi için ilahi seviye demek bile hafif kalır. Fantastik ve grotesk görsel tasarımıyla resmen her karesi büyüleyici bir tablo gibi. Vuruş hissi o kadar ağır ve tok ki elinizdeki o tuhaf, canlıymış gibi hissettiren silahların her sarsıntısını gerçek hayatta hissediyorsunuz. Sunduğu bu hipnotize edici atmosfer zayıf kalan hikaye anlatımını bile unutturmaya yetiyor. Genel olarak bu oyuna puanım 10 üzerinden 9. Peki sonuç? Kesinlikle oynanır. Efsane serilerden birisidir. Son durağımızda ise karanlık kurgunun taktiksel bir dehşetle birleştiği o noktadayız. SCP 5K. Steam'de erken erişimde olmasına rağmen rüştünü ispatlamış bir yapım. Hikaye tarafında bizi SCP-5000 kurgusunun tam kalbine bırakıyor. Vakfın neden bir anda tüm insanlığı yok etmeye karar verdiğini ve bizim bu kaosun neresinde olduğumuzu sorgulatan o derin ve rahatsız edici atmosfer sizi anında içine çekiyor. Görsellik tarafında yüksek tabii ki, UNREAL Engine gücüyle yine de çok yüksek ve etkileyici bir kalite sunuyor. Özellikle atmosferi destekleyen ses tasarımları ve karanlık koridorlarda neyle karşılaşacağınızı bilmemenin verdiği o tekinsizlik hissi muazzam. Oynanış tarafında ise sizi gerilimli, taktiksel ve işbirliği odaklı bir yapı bekliyor. Vuruş hissi, erken erişim bir oyun için oldukça tatmin edici. Çatışma anlarında o taktiksel ağırlığı sonuna kadar hissediyorsunuz. Teknik tarafta hala geliştirilmesi gereken bazı pürüzler olsa da sunduğu bu karanlık ve sürükleyici tecrübe kesinlikle denemeye değer. Genel olarak bu oyuna puanım 10 üzerinden 7.5. Peki oynanır mı? Oynanır. Ama SCP hikayesini bilmiyorsanız bu ne diyebilirsiniz?